Ben başlattım.
Evet.
İlk kelimemizi
Bak telefonuma tükürürseniz.
Dur bir dakika bir dur.
gösterelim ilk başta.
Deniz önce oraya göster.
Şu benim.
Tamam.
Anam biraz öne gitsene.
O benim değil miydi? Ha şu benim. Tamam.
Bir el salla.
Şimdi şunları al, tamam mı? Buna tükürmeyin sakın, tamam mı? Telefonuma. Şimdi bunları okutacağız sana.
Vallahi bana bir oyun oynuyorlar.
Anneanne hayır.
Hayır zaten gülmemiz gerekiyor, hadi.
Vallahi oyun değil.
İç suyu, iç suyu.
Şey ver, suyu ver, suyumu ver.
Bekle dur.
Eğer bana bir su dökerseniz vallahi gebertirim
Ya
Vallahi
bunu.
vallahi yok.
suda değil. Sen onları okuyacaksın bize.
Buraya mı okuyacağım?
Yorum. Aynen.
He?
Şunu okuyacaksın, şunu.
Dur bir bekle.
Kız bana nasıl okuyacağım?
Ya anneanne. Ya bir dakika dur.
Beş hak. Zaten kurdum.
Ya devam edeceğim.
Pas diyebilirsin. İki pas hakkın var.
Pas.
Hayır, pas hakkı yok.
Dur. Hemen. Beni ıslattınız.
Doğru. Yana kaydır.
Blue bak. Kız! Kız ağzına tükürdük lan. Ben bunu nasıl okuyacağım kız?
Yana kaydır. Yana kaydır.
Bekle.
Koton.
Koton doğru.
E, Meke. Mimnike. Sephora. Floromar. Vay size. B A Ulis. E, bizim masa bu. Kız! Aslında tükürdüklerim sizi. Islatmayın kız bir hamur yüzünden. Sütnaley. Başka yok.
Bir de şunu pas geçtiğinde dene.
Ya Deniz dur.
Zorla bir.
Hangisiydi o?
Şu.
S-
Dur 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 dur, dur. Şunu bir içeyim.
Stradivarius. Bres. Kız! Kız ağzına kancıklar sizi.
Altıma işeyeceğim.
Sizin ağzınıza tüküreyim değil mi?
Ay, ay.
Beni maskara yapıyorlar.